Pazarlıklar yarın başlıyor. Asgari ücretliye müjde geldi, işte 2024 yeni asgari ücret zammı. 2024 yeni asgari ücret zammı son dakika açıklaması. Pazarlık masası yarın kuruluyor. İlk açıklama Bakan Işıkhan'dan geldi. İşte asgari ücret zammı pazarlıklarının başlayacağı ilk rakam. Asgari ücret zammı son dakika haberi, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan asgari ücret pazarlıklarına bir gün kala önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Işıkhan 1 Aralık Cuma günü asgari ücret zammı pazarlıklarının başlayacağını belirterek yeni asgari ücret için her tarafı mutlu edecek verimli bir görüşme olacağını söyledi. Peki asgari ücret ne kadar olacak? 2024 yeni asgari ücret kaç TL olacak? 2024 asgari ücret zammı pazarlıkları 1 Aralık'ta başlıyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu yarın ilk toplantısını yapacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da toplantı öncesinde önemli açıklamalarda bulundu. Asgari ücret zammı ile ilgili konuşan Bakan Işıkhan tarafları arasındaki maksimum faydanın gözetileceğini ve verimli bir görüşme olacağını dile getirdi. Peki asgari ücret beklentileri ne kadar? Asgari ücret kaç TL olacak? 2024 asgari ücret zammı son dakika gelişmeleri haberimizde. Asgari ücret zammı son dakika gelişmeleri. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan sabah saatlerinde düzenlediği basın toplantısı ile asgari ücret zammı hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Asgari ücret zammı için toplantıların 1 Aralık Cuma yani yarın başlayacağını hatırlatan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, tarafların maksimum yararını düşünerek hareket edeceklerini dile getirdi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu görüşmelerinde asgari ücretle çalışanların enflasyona edilmemesi için gerekli çabayı sarf edeceklerini de sözlerine ekleyen Bakan Vedat Işıkhan henüz toplantı başlamadığı için rakam vermenin doğru olmadığını dile getirdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan açıklamasında, görüşmeler Aralık ayında başlayacak. Sosyal diyaloğu ve taraflar arasındaki maksimum faydayı gözeterek verimli bir görüşme gerçekleştireceğimize inanıyorum, dedi. Çalışan emekliye 5000 TL ikramiye son durum. Ayrıca çalışan emekliye 5000 TL ikramiye ödemesi ile ilgili son durumda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na soruldu. TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'na gelen ve kabul edilerek Genel Kurula sevk edilen torba kanunun teklifinde çalışan emeklilere 5000 TL ikramiye verilmesi de yer alıyordu. Ödemelerin ne zaman yapılacağını sorulması üzerine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan şu anda bir tarih olmadığını belirterek mecliste kabul edilir edilmez ödemelerin başlayacağını söyledi.